Sevgili avukatımız Selin Kırhan bizim yanımızda şu anda güler yüzü ve bütün şıklığıyla diye <laughs> altını sağ olun, çok teşekkürler, çok mersi.
Merhaba. Siz de öyle.
Şöyle <laughs> niye gülüyorum? Çünkü konu çok ilginç, öyle söyleyeyim. Şimdi böyle <laughs> şöyle anlatayım. Biz kendimiz mümkün olduğunca yayında olmadığımız süreler içerisinde neler konuşuyorsak onlara yaklaşacak şekilde bir sohbet akıtmaya çalışacağız, öyle söyleyelim. Çünkü önemli bir konu aslında.
Evet.
Son dönemde özellikle herhalde bir de üstüne üstlük bu nişanlılık meselesi. Nişanlılıktan bahsedeceğiz ve bu nişanlılık meselesi kanunlarla da korunan bir hale aldı.
Kesinlikle.
Biz yıllar önce, evet aslında şöyle, ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Bilinmeyen bir şey aslında çok fazla.
Bundan yıllar önce, böyle bir neredeyse bir 15-20 sene önce tanıdık çevreden bir hikaye duyduğum zaman aslında aa evet böyle bir konu aslında var gerçekten.
Hı hı.
Nişanlının bozulmasında mesela işte alınan hediyelerin gibi öyle bir şey vardır ya.
Evet.
Çünkü nişan bir tören bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yanlış mıyım? Nişan töreninde gelenek göreneklerimizle çok yerinde olan alışkanlıklarımızla işte çeşitli işte hediye alışverişleri yapılır.
Kesinlikle.
O böyle çok güzel tatlı bir hazırlıktır da aynı zamanda iki taraf için de.
Bohça denir eskiden beri, evet. Hı hı.
Ama herhangi bir şekilde bu akit demek lazım herhalde büyük bir ihtimalle.
Tabii, aslında bir sözleşme, doğru.
Söz veriyorsunuz birbirinize. Bu aktin bozulması durumunda da kimin hangi hakkı var aslında? Yani sadece kız tarafı olarak da düşünmemek lazım. Bu erkek tarafının da tabii ki kesinlikle hem kadını hem erkeği korumak adına yapılmış, verilmiş kararlar var sanırım anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, evet. Yani ayrımcılık yapmamak lazım aslında. Kadın erkek ikisi de doğru. Hı hı. Aynen öyle. Hı hı.
Bu eskiden de var mıydı yoksa böyle bir ihtiyaçtan doğan yeni bir hukuki bir şey midir, uygulama mıdır?
Şöyle ki, kanunda aslında hep vardı nişanlılık ama son dönemde yaşanılan bu işte gündemdeki olaylar Yargıtay kararlarını da çok etkiledi. Evet, kanunda yeri var, maddeler var ama bunun dışında biz genel itibariyle emsal kararları da değerlendirdiğimiz için hukukçular olarak Yargıtay'ın da emsal kararları var. O yüzden aslında engin bir deniz, nişanlılık da çok bilinmiyor. İşte nişan atma diyoruz. Kişiler son dönemde özellikle son bir yıldır haklarını feci şekilde aramaya başladı. Nişan atmadan dolayı kusurlu olan tarafa yükletilmeye çalışılan ve tazminat dosyaları çok fazla arttı. Nişanlanma hakikaten kanunumuzda var. Sözlenmeyle farklı biraz. Çünkü sözlenme işte kişilerin birbirine söz vermesi vesaire, bunun kanunda bir yeri yok. Ama nişanlanma açık açık hukukta, Türk hukukunda yeri olan bir durum.
Şimdi ne gibi şartlar var?
Şimdi normal şartlarda diyelim ki nişanlandı çiftler. Nişanlanmak için de bu arada illa törene gerek yok. Yani birbirinizi ilan etmeniz, illa yüzüğe de gerek yok. Yani siz ilan etmek yeterli.
İlan etmek. Bunu soracaktım size. Tamam peki.
Aynen, yani evlilik vaadi aslında.
Ya aileler geldi, şeyler değişti, sandıklar değiştirildi, hediyeler değiştirildi, bir tören 20 kişi vardı, bir şeyler kesildi değil. Kendi aramızda evlilik sözü.
Onlara artık gerek yok.
Tamam okey, nişanlıyız.
Kendi aranızda yaptınız, aileleriniz bunu biliyor. Artık şahitleriniz var.
Şahitlerimiz var tırnak içinde. Tamam.
Bir tören yapılmasına gerek yok. O arada da evlilik sürecine artık adım adım yaklaşıyorsunuz. Belki bir ev tutulmuştur, hazırlıklar yapılıyordur vesaire.
Bir hazırlıklar yapıyorsunuz.
Bu süreç içerisinde Evlenme vaadi aslında bakıldığında nişanlanma ve birbirlerinde çiftlerin tanımasıyla ilgili bir süreç.
Hı hı.
Bu süreç içerisinde taraflardan biri vazgeçebilir. Bu çok normal bir şey.
Tabii ki. Bu dönem için zaten bunun için yapılıyor aslında nişan.
Yani hukuk kesinlikle, kesinlikle yani hukukta da aslında bir zorlama yok.
Hı hı.
İlla ki nişanlandınız, evleneceksiniz bu kişiyle gibi bir durum söz konusu değil. Nişanlılıkta herhangi bir kusur yoksa çiftler arasında sadece anlaşamıyorlardır ya da birbirlerine uygun olmadıklarını anlamışlardır ve bu yüzden de ayrılmak istemişlerdir ya da taraflardan sadece biri ayrılmak istiyordur.
Hı hı.
Bununla ilgili diğer taraf bir cayma tazminatı vesaire talebinde bulunamıyor. Ama şimdi biz evlilik sözleşmesini çok konuştuk.
Hı hı. Çok, evet.
Evlilik sözleşmesi gibi nişanlılık döneminde de sözleşme yapmak isteyen ya da sözleşme yapan çiftler var. Nişanlanma sırasında, evliliğe giden adımda, evlilikten caymanız halinde bana şu kişi şu kadar cayma tazminatı ödeyecek gibi artık son dönemde çok fazla sözleşmeler yapılmaya başladı bununla ilgili.
Peki bu mesela yurt dışında filan olan bir şey midir yoksa çok merak ediyorum. Dünyanın her yerinde olan bir şeyden mi bahsediyoruz?
Yani dünyanın her yerinde aslında olabilen bir şey ama aslında hukukta yeri var mı? Yok. Taraflar arasında yapılıyor. Ama son dönemde çiftlerin artık iyi niyeti mi diyeyim bilmiyorum. Böyle sözleşmeler yapılıyor ve akabinde diyelim ki işte taraflardan biri vazgeçti, 100 bin lira tazminat ödeyecek bununla ilgili cayma tazminatı. Kişi ayrılırken diyor ki ben 50 bin lira ödüyorum sana. Diğer kişi de bununla ilgili diğer 50 bine mahsup bir dava açamaz. Normalde zaten hukukta bunun yeri yok. Ama taraflar kendi aralarında böyle bir şeyi son dönemde gelenekselleştirdiler aslında bakıldığında.
Hı hı.
Böyle şeylerle çok karşılaşıyoruz.
Hı.
Ama hukukta cayma tazminatı diye bir şey yok. Kusur yoksa, eğer kusur varsa taraflardan birinde
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şeyi çok hiç yapamadım. İlk kez duyduğum bir şey çünkü şu an burada sizlerin önünde. Nişanlanma sözleşmesi, yani nişan sözleşmesi ilk kez duyuyorum.
yapıyorlar. Hı hı.
Yani mutlaka vardır sebebi. Ama şöyle bir şeyden dolayı mı? Yani nişanlılık bir oyun değil yani aslında. Yani bu ciddi yönde, yani evlilik yolunda verilmiş bir söz ve sen bu sözü tutmak durumundasın
Ya ben açıkçası bir hukukçu olarak buna karşıyım.
denerek mi?
Yani evet yapıyorlar, taraflar yapıyor, çok değişik.
Hatta bana da biraz değişik geldi o yüzden. Çünkü beni yanlış anlamayın, kimse yanlış anlamasın. Gerçekten çok özür dilerim. Ama bu bir
Yaptırım gibi oluyor aslında tarafların arasında yani.
ya evet tabii ki yaptırım ama onun dışında bir meslek haline bile gelebilecek bir şey. Beni yanlış anlamayın.
Dejenere bir şey, kesinlikle ticaret anlamında. Hep bahsediyoruz ya, evliliği de aslında bir ticaret kurumuna çevirmeye çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Son dönemde çok karşılaşıyoruz. Bir yıl evli kalıyorlar, o evlilik sürecinde ya evlilik sözleşmesiyle ya da başka bir şekilde tazminat almaya çalışan taraflar var.
Çünkü sözleşme sonrasında böyle bir hakkın doğduysa çeşitli yöntem ve taktiklerle Karşı tarafı baskılayabilirsiniz, yani caydırmaya çalışabilirsiniz.
Baskılayabilirsiniz. Kesinlikle.
Yanlış mıyım? Bu yani iş yerinde bile yapılan bir şey olduğu için şu anda böyle değişik geldi bana.
Kesinlikle öyle. Mobbing gibi bir şey.
Aslında aynen öyle.
Aslında şöyle, bununla ilgili de son dönemde çok fazla kararlar olmaya başladı.
Hı hı, kesin.
Bu tarz birbirleriyle tarafların aslında hiçbir şekilde hukuki dayanağı olmayarak sözleşme yapıp sonrasında da taraflar bu sözleşmeye dayalı aslında ayrılıp bir şekilde diğerini direterek para almaya çalışıyor.
Tabii.
Tehdit unsuru vesaire. Bununla ilgili mesela bundan 2-3 yıl önce Ankara'da bir dava görüldü. Bunu yapan, para almaya çalışan taraf erkek tarafıydı.
Hı hı.
Evlilik vaadiyle kandırıldım diyerek bir dava açmaya çalıştı. Ama evlilik vaadiyle kandırılma diye bir suç zaten cezada yok.
Hı hı.
Fakat nitelikli dolandırıcılığa giriyor aslında bu durum bakıldığında.
Hımm.
Ceza verildi, hapis cezası verildi hem de bu kişiye nitelikli dolandırıcılıktan. Çünkü kendini aslında hem farklı bir isimle tanıştırmış, hem kadın tarafı, hem bir anne tanıştırmış kendine eşle.
Kadın tarafı. Hı hı.
Yani annem diye tanıştırdığı kişi aslında annesi çıkmamış falan gibi.
Filmlerde gördüğümüz bir şey aslında. Benim vardır böyle Hollywood filmleri falan çok yapıldı aslında zamanında böyle şeylere çok benzeyen.
Bu ama var olan, evet. Hı hı.
Evet, bu dolandırıcı şey de evet, dolandırıcılık olarak görülüyor.
Bununla ilgili kesinlikle nitelikli dolandırıcılığa giriyor aslında ve bununla ilgili çok fazla davalar türemeye başladı son dönemde.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle sosyal medya, yine aynı şeyi söyleyeceğim ama sosyal medyadan tanışıp ondan sonrasında eşi nişanlılık, evlilik boyutuna getirip akabinde de bu şekilde dolandırıcılıklar çok arttı. Son dönemde çok fazla davalar var bununla ilgili.
Hımm.
Şimdi nişanlanmaya gelirsek, nişanlanmada da aslında aldatma gibi durumlarda aslında kusur aranıyor.
Vardır mutlaka. Bravo. O zaman şöyle bir şey mi oluyor? Bu yani zina diye mi adlandırıyoruz bu şekilde adlandırılıyor diye biliyorum.
Yani zina diye de, çünkü aslında hem psikolojik hem cinsel şiddet.
Ya evlilikle aynı şekilde mi? Hı.
Tabii aynı.
A, öyle mi? Tamam.
Yani sonuç itibariyle kadına yapılan ya da erkeğe yapılan, sonuç itibariyle kadın olarak da değerlendirmemek lazım.
Yo, yo, biz evet.
Aynen. Hem cinsel şiddet hem psikolojik şiddet var işin içerisinde.
Hı hı.
Aldatma söz konusuysa taraf, dediğim gibi illa tören olmak zorunda değil, bir nişan yüzüğü olmak zorunda değil. Tarafların birbirlerini aileleriyle tanıştırmış olması, arkadaşlarına, sosyal çevrelerine evleneceğim kişi olarak tanıştırmış olması yeterli oluyor bu durumlarda.
Tazminat hakkı doğuyor.
Doğuyor.
Tabii ki çünkü evlilik gibi eğer görüyorsak nişanlılığı da o şekilde inceliyoruz anladığım kadarıyla, öyle mi?
Hı hı, hı hı, hı hı. Aynen, kusur. Kusur varsa tazminat hakkı doğuyor.
Hımm, tamam.
Ama evlilikten farklı bir yanı var. Evlilikte sadece tarafları ilgilendiriyor aslında tazminat ve manevi tazminat, maddi ve manevi tazminat davaları.
Hı hı. Evet, evet.
İşin kısmı bu kısımda değişiyor nişanlılıkta. Çünkü nişanlılıkta aileler, bu bohça diyoruz ya geleneksel.
Evet, evet.
Şimdiki dönemde daha farklı belki adlandırılıyordur, bilmiyorum isim olarak, ama birbirlerine verilen hediyeler, işte pahalı saatler, altın, takı gibi ya da kişiler birbirine araba alıyor, ev alıyor, bunun gibi şeyler.
Hı hı.
Bunlar sonrasında geri istenebiliyor.
<chuckles> Şu rejiden bir çok güldüm, kusura bakmayın. Tutamadım kendimi aslında, tutarım böyle şeylerden ama çok iyi bir espri geldi. Çok özür dilerim. Bohça Sözleşme bohçanın içinden çıkmış düşünsenize dediler de gerçekten gözümde canlandırınca evet <chuckles> bohçalar açılıyor ve içinden birer tane sözleşme orada imzalanıyor.
Ama hakikaten artık o döneme geldik yani. Yaptırım.
Yani şöyle, o zaman şöyle, çünkü siz anlatırken ben sürekli düşünüyorum. Kusura bakmayın, kısıtlı hukuki bilgimle yani sonuçta şey falan diye düşünüyorum.
Zamanımızda.
İşte bohçanın içindekiler, çünkü evlilikte öyle şeyler yapılıyor. Ben kendim ilk boşanmamda yaşadığım bir şey bu yani sonuçta. Her ne kadar anlaşmalı boşanmış olsam da bir liste gördüm, görmüşlüğüm var yani karşı tarafın bana verdiği bir liste vardı hiç.
Eşyaları vesaire böldünüz.
Yıllarca da arkadaşlarımız arasında espri konusu olmuştur. Düşündüm şimdi mesela.
Hediyeler mi vardı mesela işin içinde, yoksa eşyalara kadar gitti mi olay?
Eşya geçmişte hiç sormayın.
<laughs> Eşyalara kadar gidiyor çünkü.
O çok ilginç bir ayrılık süreciydi kendi adıma söyleyeyim ama bir derstir yani.
Bir anıydı diyelim.
Ama şöyle bir şey, böyle mesela o zaman böyle bohçadakiler, değiş tokuşlar filan, değil mi? Bunların böyle maddi karşılığı mı isteniyor mesela?
Maddi karşı şöyle, aslında bunu Yargıtay şu şekilde ayırmış. Diyor ki eskiyen ve kullanılabilen eşyaları isteyemezsiniz diyor. Yani bunlar ayakkabı, o yüzden sordum eşya var mıydı diye. Genel itibariyle eşyalar çok fazla istenemiyor. Kıyafettir, ayakkabıdır, odur budur. Ama <laughs> işin içinde işte ne bileyim bir saat vardır, çok pahalıdır bu saat, işte marka bir şeydir.
Evet. Yüzüktür ya da yüzük çok fazla sıkıntı oluyor herhalde bildiğim kadarıyla benim.
Yüzük evlilikte daha çok sıkıntı oluyor. Nişanda da bu çok ilginç bir şey. Nişan yüzüğü istenemiyor. Yani nişanda ayrıldınız diyelim.
Ya bu yazılı olmayan bir kural.
Yargıtay diyor ki nişan yüzüklerini...
Evet evet, bunu ben duydum biliyorum yani. Çünkü şöyle bir şey, ben kendim vermişliğim çok var da insanlar o zaman mesela şey demişlerdi. Yani böyle bir durum yok hani verilmez filan der.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın. Zaten verilmez gibi bir cümle kullanılmıştı ama yani öyle bir şey değil aslında bu herhalde.
Çünkü nişanlılık aslında bakıldığında hukuken sıkı sıkıya bağlı bir hak. Yani kişisel bir hak, anayasal bir hak. Size eğer kişiliğinize bir saldırı varsa nişanlılık döneminde bir kusur, aldatma ya da bunun gibi işte şiddet, tehdit unsurları falan bu sebepten dolayı ayrıldıysanız diğer kişiye evet nişanlılık sürecinde yaptığınız harcamalara yönelik bir maddi tazminat davası açabilirsiniz. Ama bu tamamıyla dediğim gibi hediyeler ya da işte alışılmışın dışında olağan dışı hediyeler bunlarla ilgili ya da tarafların aileleri birbirlerine aileler işte damada ya da geline, işte müstakbel damat ya da geline bu tarz hediyeler yaptıysa bunları nişanlıların aileleri de isteyebilir. Yani anne baba da işin içine giriyor bu tazminatlarda ama sadece maddi tazminatlarda. Eğer işin içinde kişisel bir saldırı varsa dediğimiz gibi yine aldatma vesaire, bu konuda da tamamıyla manevi tazminat istenebiliyor. Manevi tazminat sadece tarafları ilgilendirir.
Ve
Çiftler arasında olabilecek bir şey.
peki bir ispat gerekiyor mu? Yani böyle şeyler var galiba zaten. Evlilikte de var zaten çünkü.
Maddi tazminatta tabii ki ispat aranır. Şahitlerle eğer tören yapıldıysa işte törende çekilmiş videolar, fotoğraflar bununla alakalı.
Yok yok, aldatmanın ispatından bahsettim.
Aldatma tabii ki. Yine aynı evlilikte olduğu gibi düşündüğümüz zaman yine bir ispat aranıyor. İspat yükümlülüğü tabii ki de yine davayı açan tarafta.
Tanıklarla, işte onun dışında yine bir kamera kayıtları vesaire görüntüleri varsa bunlar da yine kullanılabilir.
Ekran görüntüleri filan böyle şeyler.
Ekran görüntüleri ya da yazışmalar. Öyle şeyler oluyor ki nişanlanmışlar taraflar ama bir tören yapılmamış. Ama aileler biliyor ve evlilik tarihleri bile aslında bakıldığında kafada hazır.
Konuşulmuş.
Bir ev tutulmuş. O evde ara ara da işte eşyalar alınmaya başlanmış. Nişanlılardan biri diğer tarafı evlilik için alınan evde başka bir kadınla görüyor. Bununla ilgili tabii zaten bu direkt olarak bakıldığında artık ispatı vesairesi yok yani hani görülen bir şey. Kadının kadına yaptığı şiddet gerçekten artık erkeğin şiddetinden bahsediyoruz ama aslında belki de en büyük şiddet kadının bir kadına yaptığı şiddet.
Ha, okay.
Kadın haber veriyor.
Evet.
Bir şekilde nişanlının telefonunu diğer nişanlıdan alıyor. Biz şu an evdeyiz diyor ve kadın eve gittiğinde çiftleri görüyor. Şimdi bu zaten direkt olarak bir ispat. Bununla ilgili işte hemen ne yapılabilir? Manevi tazminat davası. Akabinde birbirlerine eğer böyle lüks hediyeler vesaire varsa tarafların aileleri işin içine girebilir. Onun dışında da normalde Yargıtay artık üçüncü şahsa bir tazminat davası yükletilemez diyor aldatmada. Diyelim ki işte sizi nişanlınız aldattı, aldattığı kişiye karşı bir dava açamazsınız diyor. Ama bununla ilgili eğer yine kadının ya da erkeğin kişisel hakkına bir saldırı varsa, o aldatılan kişiye o üçüncü şahıs bir şekilde tehdit, şantaj çok fazla karşılaşıyoruz. Evlilikte de oluyor bunlar. Mesela çocuklarla ilgili tehdit, şantaj yapabiliyorlar. İşte ayrılmazsan çocuğuna şöyle zarar veririm, şunu yaparım, bunu yaparım gibi. Bu durumda da artık aslında iş 6284 sayılı yasaya giriyor. Koruma kararları alınabilir. Bununla ilgili o kişiyi bir şekilde durdurmak anlamında ceza davaları açılabilir. İşin boyutu orada, işin rengi aslında bayağı değişiyor. Hani gülüyoruz, eğleniyoruz vesaire ama bu durumda da böyle psikolojik anlamda çok fazla sapkın, ısrarlı takip aslında bunun kanunda adı. Bu tarz kişilerle de, üçüncü şahıslarla da maalesef ki karşılaşıyoruz günümüzde.
Ben şeyi fark ettim bu arada. Bu mesele o kadar aslında etraflı bir mesele ki bence bu konuyu bir kere daha gelirseniz daha devamını konuşmamız lazım. Çünkü süresel anlamda isterim ki bütün bir program...
Dediğim gibi engin bir deniz.
Evet, onu fark ettim ben de.
Evet.
Çünkü soru soruyu doğuruyor gerçekten.
Kesinlikle.
Hikaye hikayeyi de doğuruyor aslında. Farklı farklı alternatifleri var anladığım kadarıyla. Tekrar gelirseniz seviniriz.
İnşallah.